Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoda udon yapımı tarifini vermiştim. Şimdi bu udonla basit bir udon çorbası tarifini vereceğim. Hem lezzetli hem de yapımı çok kolay. Öncelikle bir porsiyonluk udonu kaynayan suya atıyorum. Suyun içerisine tuz atmadım çünkü hem udonda yeterince tuz var hem de yapmış olacağım çorbanın tuzu da olduğundan dolayı haşlama sırasında tuzu atmadım. Udonları attıktan sonra kaynama derecesi düştü. Tekrardan kaynamaya başladığında ve udonlar suyun yüzeyine çıktığı zaman suyun içerisinden alıp soğuk su içerisine koyacağım. Udonlar suyun yüzeyine çıktı. Bu şekilde de bir dakika kadar pişirip sonrasında da pişmesini durdurmak için soğuk suyun içerisine atacağım. Buz koymanıza gerek yok. Soğuk su yeterli. Eğer emin olmak istiyorsanız piştiğine tadına da bakabilirsiniz. Sonrasında da alabilirsiniz suyun içerisine. Pişen udonları soğuk su içerisine aldım. Soğuk su içerisine aldıktan sonra da şöyle elimle birazcık evirdim, çevirdim, yıkadım. Sonrasında da süzüyorum ve süzgeçte bekletiyorum. Küçük bir çorba tenceresine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ tam ısınmadan bir çay kaşığı püre haline getirilmiş sarımsağı ekliyorum. Yağ kızdıktan sonra atarsam sarımsaklar hemen yanar ama yağla beraber ısınsın ve aromasını versin istediğim için yağ ısınmadan atıyorum ve yavaş yavaş pişmesini bekliyorum. Yağ böyle kızmaya başlayıp sarımsaklar da cızırdamaya başlayınca şöyle minnacık çay kaşığı ucuyla bir karabiber ekliyorum. Yine bir tat vermesi için. Sonrasında da tatlı kaşıkla karıştırıyorum.
Sarımsakların yanmasına izin vermeden iki buçuk su bardağı su ekliyorum. Suyu ilave ettikten sonra bir buçuk yemek kaşığı tuzu azaltılmış koyu soya sosu ekliyorum. Tuzu azaltılmış olduğu için yarım çay kaşığı kadar da yine tuz ilave edeceğim. Eğer ki normal bir kıvamda, normal tuzlu bir soya sosu kullanıyorsanız tuz eklemenize gerek yok ama mutlaka tadına bakın. Tuz eksikliği hissediyorsanız ekleyin. Koyu soya sosu dememdeki sebep normal marketlerde satılan koyu olan değil. Genelde light yazar üzerinde açık olan satılır. Bunun yoğunluğu daha çok azaltılmış. Bu yüzden eğer ki koyu olarak kullanamıyorsanız, mutfağınızda light olan varsa üç yemek kaşığı olarak kullanın o soya sosunu. Koyu olanı bulabilirseniz genelde onu tercih edin. Çorbanın suyu kaynamaya başladıktan iki dakika sonra ocağın altını kapatıp alabilirsiniz. Çorbanın suyu hazır. Udonu içerisine atmıyorum. Çünkü udon zaten piştiği için bir daha pişmesine gerek yok. Normal bir kaseye almış olduğum udonun üzerine suyunu ilave ediyorum. Üzerine de incecik doğranmış yeşil soğanı ekliyorum ve çorbamız hazır. Bence yapımı en kolay ve her evde bulunabilecek malzemelerle yapılan kolay bir udon çorbası tarifiydi. Bir önceki videoda zaten eriştesinin tarifini vermiştim. Un, su, tuzla yapılıyor. Çorba içinde sadece gerekli olan malzeme su, sarımsak ve soya sosuydu. Lezzeti inanılmaz e, güzel. Eğer yapanlarınız olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.